Merhabalar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere enfes lezzetiyle bisküvili muhallebili bal kabağı tatlısı tarifimi paylaşmak istiyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. 1 kilo kadar bal kabağını doğradım ve tencereme aldım. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ve yarım su bardağı su ekleyip kapağını kapatarak ocağa alıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte kabaklar yumuşayıp suyunu çekene dek pişiriyorum. Pastamın tabanı için 2 adet burçak bisküviyi rondodan geçiriyorum ve bir tabağın içerisine aldım. Üzerine 50 gram oda ısısında beklemiş tereyağı ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Kelepçeli kalıbımın içerisine boyutuna göre yağlı kağıt kestim. Üzerine bisküvili harcımı döküyorum ve tabanına yayıyorum. Kaşıkla üzerine iyice bastırıyorum. Daha sonra tabanı geniş bir bardakla bastırıyorum tekrar. Kenarlarını kaşıkla tekrar bastırarak geçiyorum. Pastamın tabanı hazır. Buzdolabına kaldırıyorum. Diğer malzemelerimi hazırlayacağım. Bakın kabaklar suyunu çekti ve yumuşadı. Artık ocaktan alıyorum ve blenderla püre haline getiriyorum. Tatlımın muhallebisi için 1 litre sütü tencereme aldım. Üzerine 2 tepeleme yemek kaşığı un ekliyorum. 1 su bardağı toz şeker ve 2 tepeleme yemek kaşığı nişasta ekleyip çırpıcı ile güzelce karıştırıyorum pürüzsüz bir hal alana dek. Daha sonra ocağa alıyorum ve kaynayana dek sürekli karıştırıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte yaklaşık 3-4 dakika kadar unun kokusu çıkana dek kaynatıyorum ara ara karıştırarak. Daha sonra ocaktan alıyorum ve çırpma kabıma alıyorum muhallebimi. Yaklaşık bir 10-15 dakika kadar ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Daha sonra üzerine bir paket sıvı kremayı döktüm. Bu aşamada içerisine bir paket vanilya eklemeniz gerekli. Ben unuttum eklemeyi, siz unutmayın. Daha sonra yaklaşık bir 5 dakika kadar mikserle çırpıyorum. Ve bisküvi tabanımın üzerine muhallebimi dökerek yayıyorum. Üzerini güzelce düzeltiyorum. Daha sonra buzdolabına kaldırıyorum. Bu şekilde yaklaşık bir saat kadar bekletiyorum. Daha sonra bir saatin sonunda dolaptan aldım. Üzerine balkabağı püresini yayıyorum.
Öncesinde muhallebiyi bekletmezseniz üzerine yaymanız çok zor olur. Mutlaka bekletin. En az yarım saat kadar buzdolabında bekletmelisiniz. Yine üzerini düzeltiyorum. Üzerine irice çekilmiş olan yaklaşık 50 gram kadar fındığı serpiştiriyorum. İsterseniz kıyılmış ceviz de serpebilirsiniz. Üzerini streç filmle kapatıyorum. En az 3-4 saat kadar buzdolabında bekletmeniz gerekli. Ben bir gece buzdolabında beklettim. Ertesi günü oldu, açıyorum. Kenarını bıçakla geçerek kalıbımı açıyorum ve tatlım servis için hazır. Hem görüntüsüyle hem lezzetiyle gerçekten harika bir tatlı oldu. Sizlere de denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.